Selam olsun kaderdaşlarıma. Hoş geldiniz.
E Y T seninle gurur duyuyor.
Aynı gururu taşıyalım. Şu kürsüye her çıkışımda değerli arkadaşlarım, gerçekten ayak parmağımdan saç telime kadar hala heyecanlanıyorum. Hala aynı coşkuyu taşıyorum. Karşımda sizlerin varlığını gördükçe haklarına çıkan arkadaşlarım olduğu sürece bu dik duruş asla eğilmeyecek. Birlikte bu davanın sonucunu getireceğiz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. İşine, ekmeğine, onuruna sahip çıkan, bu güzel ülkeyi bir o kadar yaşanır kılan, vefakar, cefakar kaderdaşlarım, sizleri sevgiyle ve büyük bir saygıyla tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Varız dedik, biriz dedik, birlikteyiz ve işte bugün buradayız diyerek Maltepe'den sesimizi yükseltiyoruz. Bizi hala görmezden gelenlere biz kim miyiz diye Maltepe'den yine yeniden sesleniyoruz. Biz kim miyiz arkadaşlar? Her zaman önce vatan, önce devlet diyen, yaşamı boyunca sayısız ekonomik krize göğüs geren, emeklilik hakları ellerinden alınmışlarız. En uzun çalışma hayatıyla da devletine en çok katkı sağlayanlarız. Biz kim miyiz? Devletiyle çalışma hayatının başında bir sözleşme yapan, çalışan, üreten ve karşılığında asgari ücrete mahkum edilenleriz. Sen kazandığın gelirden devletine vergi vereceksin dediklerinde hay hay diyenler, her ay maaşından da tıkır tıkır daha cebine girmeden gelir vergisini ödeyenleriz. Yalan mı arkadaşlar?
İleride devletin güvencesinde bir gelire sahip olmak istiyorsan bana şu kadar sene boyunca prim ödeyeceksin dendiğinde de hay hay diyerek yine tıkır tıkır primlerimizi ödeyenleriz. Ama gelin görün ki bizden istenen vergileri hiçbir aftan faydalanmadan kuruşu kuruşuna ödememize rağmen hakları devlet eliyle ötelenenleriz. Biz kim miyiz arkadaşlar? İlerlemiş yaşı nedeniyle işsiz kalan ve yine aynı sebeple yeni bir iş bulamayınca devletin sağlık hizmetlerinden faydalanabilmek için hiçbir geliri olmadığı halde genel sağlık sigortası primine ödemeye zorunlu tutulanlarız. Biz kim miyiz arkadaşlar? Muhalefet ağzıyla hak aranmaz diyenlere biz hiçbir düşünceye, hiçbir görüşe muhalif değiliz. Siyaset yapmıyoruz. Siyaset bizim sadece mücadele zeminimizdir. Ama herkes şunu çok iyi bilsin ki haklarımız gasp ediliyor olmasıyla sonuç alana kadar da mücadelemize devam edeceğiz. Emekliliğin hakkımız olmadığını söyleyenlere de kim olursa olsunlar, hangi görüşte olursa olsunlar sonuç alıncaya kadar da muhalifliğimiz devam edecektir. Dinleyin. Sizleri de dinlemeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlarım, dik duruşu pes etmeden, yılmadan birlikte yapacağız. Kesinlikle. Biz kim miyiz arkadaşlar? Atanmışlarla seçilmişlerin E Y T konusundaki tutarsız açıklamaları karşısında bizlere yapılan hakaretleri unutmadık, unutmayacağız.
Vaat vermek iktidara talip olan muhalefetlerin işidir. İktidar olana ise vaat vermek değil, çözmek yaraşır diyenleriz. Biz kim miyiz arkadaşlar? Staj mağdurlarıyız. İntibak bekleyen emeklileriz. Biz kim miyiz? Bağlanan üç kuruş emekli maaşlarıyla geçinemiyoruz diyen emeklileriz.
O zaman E Y T haktır, çözümü tektir. O zaman tekrar ediyoruz. E Y T haktır, çözümü tektir.
Tektir.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa çıksın artık bu yasa.
Çıksın artık bu yasa. Çıksın artık bu yasa. Çıksın artık bu yasa. Değerli arkadaşlarım, herkes biliyor ama hadi gelin hep beraber bir durum tespiti yapalım tekrardan. E Y T olarak yirmi üçüncü yıl dönümümüze girmek üzereyiz. Bu toplumsal problemin bu kadar uzun süre çözülmemesi bir sosyal devlet anlayışı ile iktidarın ayıbı değil midir? Neredeyse yirmi üç yıl önce çıkan bir yasanın dünyanın hiçbir yerinde örneği olmayan şekilde geçmişe yönelik uygulaması ile bizatihi siyaset eliyle oluşmuştur. Söylerken de iki kelimede E Y T mağduriyeti diye söyleniyor. Ama içerisinde birçok başka mağduriyetleri de barındırmaktadır. Beraberinde getirdiği genç işsizlik, staj sürelerinin sayılmaması, reform adı altında farklı sigorta kollarının birleştirilmesinin getirdiği mağduriyetler. E Y T'nin icadından bir süre sonra aylık bağlanma oranlarının düşürülmesi, bir dönem göz dikilen kıdem tazminatları. Daha sayalım mı? Bitirebilecek miyiz Sosyal Güvenlik Kurumu yasası mağduriyetlerini? Hayır, devamı da gelecektir.
Yıllarca çalışıp üretip devlete olan yükümlülüklerini harfiyen yerine getireceksin. Sonra da siyasi yönetim politikaları ile yoklukla sınanacaksın. Sürekli veren el olacaksın. Sürekli emekleri sömürülenler olacaksın. İşte bu biz değiliz. Buna asla razı değiliz. Siz buna razı mısınız kaderdaşlarım? Biz dünyada ve Türkiye'de bu yasanın geriye işletilmesinde tek örneğiz arkadaşlar. Karşımıza sürekli Avrupa'dan örneklerle çıktılar. Yok Almanya'da emeklilik yaşı altmış yedi, yok Fransa'da emeklilik yaşını altmış yediye çıktı. Peki soru bir. Avrupa ülkelerinde işsizlik oranı nedir? Haber, haberiniz var mı? Soru iki. Avrupa ülkelerinde işsiz kalanlara verilen işsizlik maaşları ve sürelerini biliyor musunuz? Üçüncü, üçüncü ve son olarak ve aslında en önemli soru. Bu ülkelerin hangisinde emeklilik yaşını altmış yediye çıkartırken bu yasalar geçmişe yönelik uygulanmıştır? Bizim bedelini peşinden ödediğimiz emeklilik haklarımızı bize çok görenler bu soruların karşısında köşe bucak kaçmaktadırlar. Bir ülkede işsizlik sorununu çözmeden, yeterli istihdamı sağlamadan, mevcut emeklilik şartlarına üçüncü bir yaş, üçüncü bir şart olarak yaş şartını getirmek de işe sondan başlamak değil midir? Bu da tam anlamıyla siyasi bir başarısızlıktır. Sonuçlarını bilmeden hareket etmektir. Sorunu çözmek yerine doğrudan sondan başlamayı tercih eden siyaset mekanizması nihayet E Y T probleminin acil çözülmesi gereken bir toplumsal problem olduğunu fark edince de türlü türlü modellerle çıktılar karşımıza. Finlandiya modeli, İsviçre modeli, Almanya modeli.
Değerli E Y T'liler, değerli kaderdaşlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Dünyanın hiçbir yerinde E Y T diye bir problem yok. E Y T problemi bize, yani Türkiye'ye has bir problemdir. Nedenleriyle, nasıllarıyla tamamen yerli ve milli, toplumsal bir problemdir.
Eğilme E Y T seninle, dik dur. Eğilme E Y T seninle.
Değerli kaderdaşlarım, hal böyleyken neden problemin kendi bilinmeyenlerine odaklanmıyorsunuz da ithal modellerle çözüm getirilmeye çalışıyoruz? Soruyoruz Ankara'ya, soruyoruz hükümetimize. Neden ithal formüllerle çözüm üretiyorsunuz? Çözümümüz tek, formülümüz tek. İstediğimiz insanca yaşanır bir maaşla, insan onuruna yakışır bir maaşla kurduğumuz emeklilik planlarına kavuşmaktır.
Ölüm var, kul hakkı var. Tekrar. Ölüm var, kul hakkı var. Ölüm var. Ölüm var.
İlla da Avrupa ülkelerinden bir model alacaksanız işsizliği nasıl çözüyorlar? İşsizlere nasıl destek oluyorlar? Kayıtsız çalışma önüne nasıl geçiliyor? Onlara bakın, o modelleri çalışın nasıl? Değerli arkadaşlarım, her seçim arifesinde o tozlu raflardan alınıp tekrar gündeme oturtuluyoruz. Her seçim öncesinde türlü türlü vaatlerle umutları sömürülenler olduk. Her seçim döneminde anayasal bir hak olduğu için siyasi partilerin vaatlerinin arasında temel hak ve özgürlüklerin korunması meselesi başta gelen vaatlerin arasında yer almaktadır. Temel hak ve özgürlüklerin tanınması ve teminat altına alınması özgürlük, adalet ve barışı, barışın temeli denilmektedir.
Ancak tüm seçim beyannamelerinde bu vaatlerin ortak olmasına rağmen bu konuda verilen taahhütlerin yerine getirilmediğini hep birlikte yaşadık mı? Şahit olduk mu? Bu arada yeni bir seçim dönemine girilmişken emeklilik haklarımıza bir parmak bal sürerek çözüm ürettik denilse dahi mağduriyetlerimiz maalesef bitmiyor. Giderilmiş olmuyor. E Y T'liler olarak haklarımız için mücadele ediyor olsak da emeklilerimizi ve yaşadıkları sorunları da yakından takip ediyoruz. Çünkü iki bin sekiz yılında şu anki iktidar partisi tarafından Sosyal Güvenlik Reformu adı altında sunularak beş bin beş yüz sayılı kanunun aylık bağlanma oranlarının değişmesiyle emekli aylıkları, bağlanacak olan emekli aylıkları maalesef sosyal yardım niteliğinde olmuştur. Buna razı mıyız arkadaşlar? Asla da razı olmayacağız. Değerli arkadaşlarım, hükümetimiz de bunun çok düşük olduğunu görüyor ki bu bağlanacak olan maaşların ve emekli maaşlarının hazine yardım eliyle en düşük emekli maaşları günümüzde iki bin beş yüz liraya tamamlandı. Ama dikkat edin, burada da bir siyaseten yanıltma var. Siyaseten bu yanıltmayla karşı karşıyayız. Öyle kelimelerle ifade ettikleri gibi en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira değil. Bu koskoca bir yanıltmadır arkadaşlar. Emekli maaşları bugün hepiniz giriyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu internet sayfasına, maaşlarınızı görüyorsunuz. Boy boy sosyal medyamızdan paylaşıyorsunuz. Şahit oluyoruz birbirlerimizin yirmi beş yıllık, otuz yıllık alın terinin karşılığında reva görülen iki bin lira, yüz lira, iki bin yüz lira, bin sekiz yüz lira. İşte bu aradaki iki bin beş yüz lira farkı hazine yardımıyla karşılanıyor ve sizin alacağınız maaşınız iki bin beş yüz lira üzerinden işlemiyor. Maalesef geride işleyen düşük maaşınızla gelecek olan sosyal yardım niteliğinde zam alıyorsunuz.
Değerli arkadaşlarım, burada da verilen bir hak olmadığını görüyoruz. Burada emeklilerin, emekçilerin ağzına bir parmak bal sürüldüğünü görüyoruz. Aynı E Y T sorununda olduğu gibi burada da problemin kaynağına inmektense emekçilerin haklarının gaspına ve haklar üzerinden siyaset yapılmasına maalesef tanık oluyoruz. Bu işin çözümü en düşük emekli maaşını hazine yardımı ile şu kadar rakama tamamlıyorum demek değildir. Yapılması gereken adaletli olmak için, kaynakların eşit paylaşımı için aylık bağlanma oranlarının iyileştirilmesidir. Adaletli olmak için tek çözüm yolu budur diyoruz. Değerli kardeşlerim, değinmek istediğimiz bizim yaş grubumuzun özellikle mağdur edildiği staj mağduriyetimiz var. Çözün artık staj mağduriyetini de diye yine buradan haykırıyoruz. Ben de söyleyeceğiz arkadaşlar. Söyleyeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hepimizin ellerinde bir S S K kartlarını çocuk yaşta çalışma hayatına başlayıp stajla elimize aldık. Sevinçle ailemize, biz de artık ailemizin bize nasihatleriyle dendi ki artık sen de bir sigortalı iştesin, geleceğini güven altına alabilirsin. Ama burada da kandırıldık arkadaşlar. Haklarımız gasp edildi. Buna bir borçlanma getirilmesini ve staj mağduriyeti yaşayan arkadaşlarımızın da bu mağduriyetin giderilmesi talebimizdir. Değerli arkadaşlarım, hadi hep birlikte verdiğimiz mücadelemizde, yaşadığımız mağduriyette kimler neler neler dedi, neler neler söyledi ve ne vaat ettiler hep birlikte tekrar bir hatırlayalım. Şu anda iktidarda olup da bizlere çözüm vaatleri verenleri anlamak gerçekten zor. Değerli kardeşlerim, soruyorum. İktidarda olanlara vaat vermek mi yakışır, yoksa doğrudan çözmek mi?
Kıymetli E Y T'liler, vaat vermek kimin işidir? İktidar o zaman neden bize vaat verme sürecini bir parmak balla çözümleyeceğiz ya da çalışmalar yapıyoruz diye oyalamaktadır? Biz de diyoruz ki iktidar elinizde, e, daha neyi bekliyorsunuz çözüm için? Hepimizin işsizlikten, açsızlıktan telef olmamızı bekliyorlar anlaşılan arkadaşlar. Şimdi bakalım bir de kimler neler söylemiş. İşe girdiği tarihte tabi olduğu mevzuata göre emeklilik için gereken sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayılarını tamamlayan ancak yaş düzenlemesi nedeniyle emekli olmayanların mağduriyetleri giderilecektir. Bunu kimler ne zaman söylemiş biliyor musunuz? yedi yıl önce iki bin on beş seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamelerinde yer alındı. Yuh yok arkadaşlar. Ee, hani nerede? Aradan geçen yedi yıl içinde ne yaptınız bu vaadinizle ilgili olarak? Tek bir arpa boyu yol kat edebildiniz mi? Bu vaadi verdikten sonra üç yıl sonra iki bin on sekiz seçimlerinde aynı vaatlerle emekli aylıklarındaki eşitsizliklerin giderilmesi, refah payının arttırılması ve emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetlerinin giderilmesi vaatleriyle meydanlara tekrar çıkmışlardır. Bu vaatlerin üzerinden de bugün itibariyle dört yıl geçti. Peki bu vaatlerin karşılığında da bir şey yapıldı mı? Hayır. Değerli arkadaşlar, seçimler bitip de vaatler rafa kaldırılınca meclisteki koltuklarına oturan, vaat veren Milliyetçi Hareket Partisi önce hepimizin aklıyla oynarmışçasına kırk dokuz vekille biz bunu çıkaramayız demişlerdir. Bu cevaptan da ötürü tepki alınca karşılığının ve kaynağının bulunmasında zorluk çekilen bir ortamda bu vaadin yerine getirilmesi belki muhalefet açısından uygun olabilir ama bizim Cumhur İttifakı'nın yaklaşımı ve anlayışı açısından doğru değildir demiştir.
Yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı bir süre sonra da meydanlarda verdiği sözleri artık tamamen inkar edecek şekilde bu kanunun çözümünde ısrarcı değiliz diye açıklamada bulunmuştur. Değerli arkadaşlarım, bunları anlatacağız. Bize nasıl yaklaşılıyor tekrar hatırlayacağız. Bizi neyle suçluyorlar tekrar dile getireceğiz. Değerli arkadaşlarım, bizi muhalefet ağzıyla hak aramakta, aramakla eleştirenlere seslenmek istiyoruz. Bu ifadeleri bizim değil, E Y T'lilere verilen vaatler ve o vaatlerin daha sonra E Y T için söyledikleridir. Bizim tek bir ortak paydamız var, o da E Y T'dir. Tek meselemiz de E Y T'dir. Ve haklı mücadelemizle bizler herhangi bir siyasi partiye değil, haklarımızın gasp edilmesine